Selamlar Berlin'den Metropol FM Güzel Radyo. Bendeniz Menajer Adem. Cumhuriyetimizin 100. yıl kutlamalarındayız şu anda. Yine her zamanki gibi görevimin başındayım. Evet, 100 yıl, bir yüzyıl, Cumhuriyet'in 100 yılındayız. Berlin gibi metropol bir şehirde halkımızın, konsolosluğumuzun temsilciler gönderip bizzat kendisinde gelip şereflendirdiği bir yerdeyiz. Burası Berlin Ocak Otel'den. Sizleri selamlıyorum. Yanımda şu anda Hüseyin abim var. Hüseyin abicim, bugüne özel ne söylemek istersin 100 yıl için?
Cumhuriyet'in 100. yılında herkese, Türkiye'de yaşayan herkese Atatürk'ü, bayrağı ve Türkçeyi güzel anmalarını, konuşmalarını tavsiye ederim. Çünkü bundan başka Türkiye Cumhuriyeti yok, bir daha da olmaz. Teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür